Ben size sorayım, siz de benimle beraber düşünün. Şimdi mesela bir futbol takımını tutan adamlar maç zamanında stadyumda bir araya geldiklerinde onlar da birbirlerini seviyorlar. Onlar da birbirlerine gülüyorlar. Üniversitede aynı sınıfta okuyan gençler kantinde toplandıkları zaman sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Akrabalar bir araya geldikleri zaman onlar da oturup konuşuyorlar. Biz de Müslümanlarla bir araya geldiğimiz zaman birbirimizi seviyoruz, sohbet ediyoruz. Soru burada şu: biz sevgimizin Allah için olup olmadığını nereden bileceğiz? Yani birçok insan, Müslüman olmayan insan da birbirini sevebiliyor, birbiriyle vakit geçirebiliyor. Allah için olan sevginin özelliği, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarını yerine getirten sevgidir. Şimdi Müslümanın Müslüman üzerinde hakları var biliyorsunuz. İmam Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste aleyhissalatu vesselam diyor ki: "Hakkul muslimi alel muslimi hamsun." Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. Müslim'in rivayetinde Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı altıdır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Nedir bunlar? Raddu selam. Selam verdiğinde ve aleykümselam demektir. Selamını almaktır. Ve iyadetul marid. Hasta olduğu zaman onun hastayken onu ziyaret etmektir. Ve ittiba'ul cenaiz. Öldüğü zaman onun cenazesine ittiba etmektir, tabi olmaktır. Ve icabetud da've. Davet ettiği zaman onun davetine icabet etmektir. Ve teşmitul atis. Hapşırdığı zaman elhamdülillah dediğinde yerhamukallah yehdikum ve yuslih balakum demektir. Altıncısı ise Peygamberimiz diyor senden nasihat istediğinde, kardeş bu konuda bana yardımcı ol, bir fikir söyle, bana biraz nasihat et dediğinde Müslüman kardeşine nasihat etmendir. Eğer senin sevgin Allah içinse şer'i olan hukukları yerine getirirsin. Lakin sevgin Allah için değilse şer'i hukuklar söz konusu olduğunda, bu zikretmiş olduğum hukuklar söz konusu olduğunda bunları yapmakta biraz gevşek davranırsın. Buradan yola çıkarak sevginin Allah için mi olduğunu olmadığını anlayabilirsin. Bir başka mesele kardeşler, Yahya İbni Muaz diyor ki Allah için sevmenin alameti sana kötülük yaptığı zaman ona sevginin azalmaması, sana iyilik yaptığında ona sevginin artmamasıdır. Şimdi bu ifadeye çok dikkat edin. Sana iyilik yaptığında ona sevginin artmamasıdır. Çünkü sen onu iyilik için sevmiyorsun ki sana iyilik yaptığında sevgin artsın. Sana kötülük yaptığında ona sevginin azalmamasıdır. Sen onu ahlakından dolayı, onu işte efendim güzel huylarından dolayı sevmiyorsun ki senin kalbini kırdığında, sana kötü davrandığında senin ona şeyin azalsın, sevgin azalsın. Buna çok dikkat etmek lazım kardeşler. Mesela diyelim biz bazı Müslümanlarla kardeşiz. Allah Azze ve Celle bizi kardeş kılmış. Kardeşimiz zalim olabilir. Kardeşimizin ahlakında kötülük olabilir. Kardeşimiz katı olabilir. Onda bazı problemler olabilir. Onun problemleri bizim ondan nefret etmemize, ondan uzak durmamıza, kardeşlik ilişkisini kesmemize eğer sebebiyet veriyorsa bileceğiz ki bu sevgi Allah için olan bir şey değildir. Allah için olan bir sevgi değildir.